Fransa'nın liman kenti Calais'deki mülteci kampının yıkılmasından sonra bazı göçmenler Paris'e taşındı. Ancak Paris'in on dokuzuncu bölgesine yerleşen yaklaşık beş yüz sığınmacının kaldığı derme çatma çadırlar polis ekipleri tarafından yıkıldı. Çoğunluğunu Afganların oluşturduğu mülteciler olaya tepki gösterirken polisle çatıştı.
This morning is police is coming.
Bu sabah polis geldi. Biz polisin bizi bir mülteci kampına götüreceğini ya da evlere yerleştireceğini düşünüyorduk. Biz şimdi nerede uyuyacağız? Şu anda hava çok soğuk. Bu yaşadığımız hayat hayat değil.
This is not.
Hayvanlar böyle yaşıyor.
Il s'est passé ce qui se passe. Euh,
Tüm olanlar polis baskınlarını da içeren bir yönetim politikası. Yönetim anlayışından dolayı mülteci ve benzeri insanlar etrafında bir çember örüyorlar.
on trie
Bazen bu ırkçı bir harekette olabiliyor.
parfois au faciès aussi.
Öte yandan Calais mülteci kampındaki insanlık dramı da devam ediyor. Ekim ayının son günlerinde kamp tamamıyla boşaltıldı ancak üç yüzü çocuk yaklaşık bin beş yüz kişi açıkta kaldı. Zor şartlarda yaşamlarını devam ettirmeye çalışan mültecilerin İngiltere'ye kaçmak için bölgede kalmaya devam edeceği tahmin ediliyor.